Evet arkadaşlar, yepyeni videoma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şöyle bir yuva açılımı yapalım. Allah'ın izniyle şöyle yavrularımızı gösterelim. Şöyle aslan parçalarını görüyorsunuz. Show Jumbo yavrusu isteyen arkadaşlar ulaşabilir. Şöyle aslan parçaları büyüyor. Atla bakalım. Şöyle. 4 tane burada yavrumuz var. Annesine babasını zaten görüyorsunuz. Kafalar mafalar piyasada ortada yani. Anlatmama gerek yok. Yarın öbür gün bunlar da yeme düşecek Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz arkadaşlar, garajı yapıyordum. Garaj hazırlıkları bitti bu arada. Garajı bitirdim şükürler olsun ki. Garaja indireceğim kuşları. Şöyle şu sağdaki aslan parçası Muhammed kardeşimize gidiyor. Onun yanındaki de Muhammed kardeşimize gidiyor. Bu tospiki de kendime ayırdım. Diğer tospiki de kendime ayırdım. Seneye damızlık olarak bunlar Allah'ın izniyle güzel damızlıklar olacaklar. Şöyle işte kaçma fazla şey çok. Aa, buradan bağırıyor. Bu birazcık Tospik'in kralı. Tospik tospik. Tam tospik ya. Şöyle Muhammed hayırlı olsun. Çok güzel yavrular aldı. Allah yani inşallah tüyleri kadar ömürleri olurlar. Jilet babayı gösteriyoruz şöyle. Kendini şey yapıyor. Yavruları var. Allah'ın izniyle çıktı iki tane yavrusu. Bakalım sağ salim büyümek nasip eder inşallah Allah-u Teala bize. Onların yavrularını çok bekliyordum arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle yavrularımız var. Evet arkadaşlar, bu yavrulardan isteyen arkadaşlarımız bana ulaşabilir. Her türlü yardımcı oluruz kendilerine. Takımı görüyorsunuz. Şöyle. Şükürler olsun, güzel yavru bakıyorlar. Bu oluşumuzun hop şöyle kafesini açalım. Oluşumuz burada. Bir tane yavrusu çıktı arkadaşlar. Göstermiyorum o kısmı. Biliyorsunuz nazar değiyor. Daha yeni çıktığı için göstermiyorum. Allah nasip ederse yeme düşerse onları da vereceğim. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Bu takım satılık arkadaşlar. Yavrularını alacağım kadar aldım ben bu sezon. İsteyen arkadaşlara gönderebilirim. Elimdeki kuş sayısını bir tık azaltıyorum arkadaşlar. Malum çok kuş oldu. Azaltmak zorundayım, öyle söyleyeyim. Şimdi albino yavrusu isteyen arkadaşlarımız. Şöyle anne. Şöyle baba. Şöyle bıdırcıklar. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Şöyle bir maşallahınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Nazar değiyor. Bir maşallah eksik etmeyelim dediğim gibi. Şöyle aslan parçalarını göstereyim. Şöyle. Allah'ın izniyle yavaş yavaş yeme düşecekler kendileri. Görüyorsunuz zaten böyle yani şey hayvan değiller yani. Yobaz hayvan değiller. Isırmaları mısırmaları yok. Uysallar. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Dediğim gibi her türlü yardımcı oluruz. Şöyle elime atladı bir tane tospik. Yuvaya geri koyalım.
Hop, bir tanesi yuvanın arkasına düştü. Şöyle onu alayım. Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Şöyle. Biraz korkuttuk herhalde kendilerini ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor burada? İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Görüyorsunuz yavruların güzelliğini. Anlatmaya gerek yok. Baba anne zaten muazzam. Gayet de güzeller Allah'ın izniyle. Yavru isteyen arkadaşlar bu arada dediğim gibi ulaşabilir. Bu yavrularımız gitti. Kendime iki tanesini ayırdım. Gerisi Muhammed kardeşimizin. Gördüğünüz gibi burası boşaldı. Burada kalmadı hiç. Bu arkadaşlar da aşağı inecek. Yavruların büyümesini bekliyorum. Yavrular yeme düştüğü an burası komple aşağı iniyor. Aşağıyı çok güzel yaptım. Oranın da videosu gelecek arkadaşlar. Efsane oldu. Öyle söyleyeyim. Şöyle kuşlarımızı gösterelim. Bu arkadaşım Muhammed kardeşimize gitti. Şu arkadaşımız Muhammed kardeşimize gitti. Sonracığıma şu ortadaki sarı yüzümüz hatta sapsarı olmuş Muhammed kardeşimize gitti. Şöyle dişimizler, bütün damızlıkları çektim buraya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tosuncuk tekrardan yuvaya geri geldi. Ayağında sıkıntı olan vardı biliyorsunuz. Burayı kapatalım. Şimdi oğluşlarımızı gösterelim. Şimdi namı değer Baybars. Namı değer Şahin. Anlatmaya gerek yok. Burada yatıyorlar şimdi, dinleniyorlar. Mertan abiden getirdiğimiz sarı yüz. Baybars'ımızın oğlu. Sonra diğer DL takımımızın erkeği burada. Diğer sarı erkeğimiz burada. Sonracıma yeşil erkeğimiz aşağıda görüyorsunuz. O da tam bir tospik. Şu arkadaki Rainbow'u vereceğim arkadaşlar. Rainbow kırığı kendisi. Onu vereceğim. Benim kendi yavrum. Şu da benim kendi yavrum. Bunu da bizzat vereceğim. O da Rainbow kırığı. İsteyen arkadaşlar ulaşabilir. Şöyle Baybars oluşumuzu göstereyim size. Yanındaki Texas görüyorsunuz. Harun'dan geldi. Ona güzel bir eş yapacağım. Texas seviyorum arkadaşlar. Rengini sevdiğim için üretmeyi düşünüyorum yani. Bir takım olsa da olsun yavru baktırırım en kötü. Ama renkleri çok güzel yani. Anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Baybars'ın yavrularının kafasını mafasını görün. Anlatmama gerek yok yani. Anladım. Daha kuş daha 4 aylık arkadaşlar. Bu kuş daha 4 aylık. Öyle söyleyeyim. Ayım Allah seni nazarlardan korusun. Maşallah aslan oğluma benim. Kardeşleri zaten gitti biliyorsunuz. Hepsi Muhammed'e gitti. Buradan Muhammed'e selam olsun tekrardan. Tosuncuk da abi herhalde bir yaşına girsin. İkinci tüyüne girsin. Şu kanadın üstü maalesef yolmuştu biliyorsunuz diğer annesi. Başka kuşa baktırmıştım. Öldü maalesef zaten annesi. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar satışlarımız devam ediyor. Yem, ilaç, istediğiniz şeyler her türlü yardımcı olabiliyorum. Özelden ulaşabilirsiniz. Instagram'dan yani öyle söyleyeyim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.